Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere bu uygulama bilgisayarınızda çalışamıyor hatasının e, birkaç e, yöntemini ve bilgisini vereceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız sormuş YouTube kanalımdan. E, arkadaşlar e, bir bilgisayarda e, bir uygulama bilgisayarınızda çalışamıyor hatası alıyorsanız e, işletim sistemindeki e, otuz iki altmış dört bit uyumsuzluğundan olabilir. Mesela arkadaşlar buradaki yazıda da okuyabileceğiniz gibi e, Windows sekizde altmış dört bit işletim sistemine sahipseniz arkadaşlar e, veya o, e, altmış dört bit işletim sistemine sahipseniz otuz iki bit e, sunucu, e, programları açabilirsiniz. Fakat hani a-, otuz iki bitte altmış dört biti açarken, e, bir hata ile karşılaşabiliriz arkadaşlar. E, bunun için de işletim sisteminizi direkt açacağımız programları olarak olanak olarak artık altmış dört bite geçiş yapabilirsiniz. Yani artık otuz ikiden altmış dörde, altmış dört otuz ikiyi destekliyor fakat otuz iki bitler altmış dördü desteklemiyor mantığından dolayı. Veya arkadaşlar, e, eğer uyumluluk sorununu gider diye bir seçeneğiniz varsa, örnek veriyorum. Mesela C C Leaner programı değil mi arkadaşlar? Buna gelip sağ tıklayın. E, şu anda görüldüğü gibi. Buradan uyumluluk sorununu gidere tıklayın arkadaşlar. Uyumluluk sorununu gider dedikten sonra zaten karşımıza birkaç tane Windows'un eski sürümleri veya yeni çıkacak sürümlerinin sürümleri çıkar arkadaşlar. E, bu belki sizin yani bir, bir uyumluluk modunuzu değiştirerek size bir olanak sağlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi bit sayısının önemi var. Mesela bilgisayarınızın otuz iki bit mi altmış dört bit mi olduğunu, olduğunun önemi var arkadaşlar. Bilgisayarınızın otuz iki veya altmış dört bit nasıl olduğunu da arkadaşlar sistem özellikleri yazarak başlata direkt zaten ya da sistem yazarak görebilirsiniz. Bakalım mesela benim kaçmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benimki şurada altmış dört bit bir işlemci işletim sistemine sahip. Yani otuz ikileri de destekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi işletim sisteminizi değiştirmeniz lazım veya dediğim gibi sağ tıklayıp uyumluluk modunu gider deyin. Ş-, e, şu açılan ekrandan da önerilen ayarları deneyin veya sorun giderme programını açın arkadaşlar. Oradan da Windows'un eski sürümlerini seçerek bir de şansınızı o şekilde deneyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berk Kurt. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha fazlası hepsi kanalımda.